Kokulu şeylerden uzak ve burun yolunu açmadan o gece uykularını önleyemezsiniz. Hatta hafifçe parmağınızı dilinizle değdirirseniz göreceksiniz ki dil kuru, o burun tıkalı olduğundan ağızdan soluduğu içindir.
Hmm, bu da önemli bir başka nokta.
Evet, önemli bir detay.
Tanrım, bir çocuğu büyütmek, insanın kendini büyütmesi, çocuğu büyütmesi, kendine bakması ne kadar katmanlı e, ve önemli sorunlarla beraber gidiyor.
Evet. Evet. İşin e, güzel tarafı ve zor tarafı, önce kendimizi büyütmemiz gerekiyor. Hem sağlıkçı oluyoruz, değil mi? Hem psikolog oluyoruz, hem e, öğretmen oluyoruz, hem ahçı oluyoruz. Her şey oluyoruz çocuğu büyütürken.
Peki o zaman izniniz olursa e, sevgili hanımefendiye geçmiş olsun diyorum. Hocam, programımızın başından itibaren altını çizdiğiniz şeyler: çinko, balık yağı kullanımı, D vitamini.
D vitamini.
Peki bunların kullanımıyla ilgili önerileriniz nasıl olacak? Yani küçük çocuklarda hangi tür hastalıklarda nasıl kullanacağız, ne yapacağız? Ne diyorsunuz?
Şimdi bir kere olay anne bebek yapmaya niyetlendiği zaman başlıyor.
Tamam.
O zaman çinkosunu, D vitaminini, balık yağını ve folik asidini üç ay boyunca muntazam olarak alması lazım. Hele hele hani folik asidi hamile kaldığını anlar anlamaz vermeye kalkıyorlar. Hiçbir işe yaramaz. Önceden sağlamamız lazım bunu. Ondan sonra ilk üç ayda bazı sakıncalardan uzak duracağız. Üçüncü aydan sonra D vitamini ve çinko muhakkak surette verilmesi lazım. Eğer annenin çinkosu yetersizse, D vitamini yetersizse çocukta doğum kusurları olabilir ilk üç ayda. Çünkü bütün o doğum kusurları ilk üç ayda oluşuyor.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonraya geldiğimizde üçüncü ayda Sağlık Bakanlığı'nın bir uyarısı var. Damla olarak kullanın diyor D vitamini. Sağ olsun bizim meslektaşlarımız tablet olarak veriyorlar. Çünkü diyorlar bütün vitaminler içinde, mineraller içinde. Orada beş yüz ünite D vitamini var. Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği bin iki yüz ünite. Bense hayır, annenin kanındaki D vitamini düzeyine bakarak bu ünitenin iki bin, üç bin, gerekirse dört bin ünite olması lazım diyorum. Çünkü aksi halde Notlarda da var. Yaz bebeği, kış bebeği problemi çıkıyor. Yani doğumdan sonra iki ay sonra bir bakıyorsunuz çocuğun saçları adam akıllı terliyor, saçları dökülüyor. Göğüs kafesinde bozukluklar oluyor. Ama ne röntgende ne kan tablosunda hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ama o bozukluklar ömür boyu sürüyor. Bunun da ana nedeni annedeki yetersiz D vitamini, çinko. Balık yağına da gelince her balık yağı, normal balık yağını veremezsiniz anneye. Özellikle beşinci altıncı ayda balık yağına başlanır. D H A'dan zengin bir balık yağı vermemiz lazım. Eğer biz çinkoyu, D vitaminini, D H A'lı balık yağını zamanında ve uygun dozda verirsek, hani doğum sonrası hamilelerde görülen panik atağı ortadan kaldırırsınız. Ayrıca doğumdan sonra kalkıyoruz anneye, aman al pastayı, al kompostu iç, <laughs> al bunu yap.
Komposto.
Ondan sonra çocuk bangır bangır bağırıyor. Çünkü annenin sütünde şeker artıyor. Şekeri parçalayacak enzimler dört aydan önce oluşamaz. dört aya kadar çocuk yeri göğü inletiyor. Anne perişan, çocuk perişan, çevre perişan.
O şeker var ya o şeker.
Tam bir düşman değil mi?
<laughs> E,